Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elektronik aletlerin günlük ve aylık elektrik tüketimini hesaplamayı öğreneceğiz. Arkadaşlar, elektronik aletler yani televizyon, buzdolabı, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ve aydınlatma olarak yani evde kullandığımız günlük şeylerden bahsederiz. Televizyon güç olarak 0.1, süre 3 saat, enerji 0.3, ücreti ise 0.59. Buzdolabı gücü 0.1, süre 24 saat, enerji 2.4, ücret ise 4.79. Bulaşık makinesi güç 0.7, süre 3 saat, enerji 0,5, ücret ise 4.16. Çamaşır makinesi gücü 0.5, süre 1 saat, enerji 2.1, ücreti ise 0.99. Aydınlatma güç 0.2, süre 6 saat, enerji 1.2, ücret ise 2.32. Arkadaşlar, bunların günlük olarak toplamı 12 lira 87 kuruş. Aylık olarak toplamı ise 386 lira 80 kuruş olarak hesaplanır. Dinlediğiniz için teşekkürler.